Yasemin'e de çok üzülüyorum ya. Ne kadar zor günler geçiriyor. Babasından haber var mı acaba? Selçuk var Allah'tan yanında. Hiç yalnız bırakmıyor.
Evet. Ya Selçuk iyi bir çocuk. Yani biliyorsun erkeklere karşı farklı bakıyorum ama o çocukta iyi bir şeyler var.
Evet öyle. Peri aralarını bozmaya çalışıyor ama başaramayacak.
Aynen.
Aa, Peri ile Cem değil mi onlar?
Aa, öyle vallahi şuna bak. Yere bakan yürek yakan.
Tam olarak öyle denmiyor bunlar için. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunların arasında kesin bir şey var, çaktırmıyorlar.
Öyle öyle baksana zaten kendileri bile farkında değiller.
Ya benim çocuk da var ya, bir kere getirmedi şöyle sahile beni.
Özledin mi?
Yani.
Ya kızım sen de çok üstüne gittin çocuğun. Yani bak bunu ben söylüyorum artık.
Ya üstüne gittim de sor bakalım niye gittim? E seviyordum çünkü, seven kıskanır yani. Neyse tamam boş.
Ya hadi sessiz ol. Şimdi fark edecekler, takip ettiğimizi falan sanacaklar. Gel şuradan ofise gidelim mi? Hadi yürü koş.
Ya ne olmuş olabilir ki babasına?
Adam bir anda yok olmuş. Yani kimse ulaşamıyormuş.
Başka bir şey söylemedi mi?
Hı hı. Geldiğimde konuşuruz dedi.
Ya Peri, bak benim ne olduğunu öğrenmem lazım. Hem neredelerse onun yanına gitmem lazım.
Sormadım Cem.
O zaman ara bir zahmet sor canım ya. Bak benim Yasemin'in yanında olmam lazım. Hadi.
Bunun için biraz geç kalmadın mı?
Ya niye geç olsun canım? Zararın neresinden dönersek kârdır. Hadi bir ara lütfen.
Bir daha arayamam Cem.
Peri, anlamıyor musun beni? Benim Yasemin'in yanında olmam lazım diyorum, değil mi canım?
Selçuk Yasemin yanında. Sen de yanında olmak istiyorsun. Herkes Yasemin yanında olmak istiyor.
Ya Peri,
Ya Selçuk doğru düzgün benim yüzüme bakmıyor. Benimle konuşmuyor. Gözü Yasemin'den başka hiçbir şey görmüyor. Neden? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu kızı sizi böyle çeken ne var anlamıyorum.
ne bileyim yani ne desem ki?
Hep bir şey deme. Hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey duymak istemiyorum. Selçuk Yasemin'e yetiyor ve biz ne yaparsak yapalım hiçbir işe yaramayacak. Ve ben gerçekten sürekli Yasemin'den bahsetmekten ve onu izlemekten çok sıkıldım, anlıyor musun?
İyi misin?
İyiyim.
Ama bir kasma kendini, bir rahat bırak. Güven bana, geçecek.
Canım çok acıyor Cem.
Biliyorum, biliyorum canın çok acıyor. Ama bana güvenirsen ben acısını dindireceğim.
Emin misin?
Eminim. Bak şimdi. Nasıl? Şimdi biraz daha iyi mi?
Hı hı.
Güzel. O zaman biraz kendi haline bırakalım. Ayağın dinlensin. Dikkat et. Yavaş. Sen bu Selçuk'un yolunda önce vurdun kafanı. Şimdi de incittin ayağını. Hayır, bu sevimsizin yüzünden sana bir şey olacak diye korkuyorum ben.
Güldürme Cem ya. <laughs>
Güldürmüyorum canım. Doğru söylüyorum. Boş ver, düşme artık peşine.
Diyene bak. Sanki sen Yasemin'in üzerine düşmüyorsun.
Evet, yani Yasemin'e karşı bir ilgim olduğu doğru. Ama Selçuk'a bu yüzden uyuz değilim. Yani Selçuk benim rakibim değil canım.
Selçuk senin rakibin değil. O yüzden mi sürekli Selçuk'un yaptıklarına karşı çıkıyorsun?
Bak, Selçuk'la Yasemin birlikte olduğu için ben onlara sinir olmuyorum. Şimdi Yasemin olmasaydı Selçuk'a ben zaten her türlü gıcık olurdum. Anladın mı? Yani adamın kendisi gıcık çünkü.
Böyle düşündüğünü bilmiyordum.
Sen Selçuk'la birlikte olmaya başlasan ben sana bunu yakıştırmam.
Nedenmiş?
Nedenmiş? Çünkü bence sen daha daha olgun birine layıksın. Daha olgun biri lazım senin yanında.
Senin gibi mi?
Evet, benim gibi yani. Nasıl canım, ayağın nasıl oldu? Geçti mi? İyi mi? Daha iyi galiba şimdi sanki.
İyi iyi. Teşekkür ederim.
Güzel. Kalksak mı biz, yürüyelim mi? Ne diyorsun?
Gidelim.
Yürürüz beraber. Sen benim koluma gir. Hani ayağın üzerine fazla basma. Tamam.
Her şey yolunda.